Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Dostlar bakın bu pil testleri üç gün dört gün sürüyor. Görüyorum pil testleri de çok fazla izlenmiyor. Telefon almadan önce hiç mi pili merak etmiyorsunuz? Hiç mi ne kadar uzun gidiyor diye düşünmüyorsunuz? Lütfen bu pil testlerini bunun altına süpürmeyin. Bazen şunu soruyorlar. Hocam ne kadar ekran süresi aldın? Günlük kullanımda ne kadar ekran süresi alıyorsunuz? Bu çok göreceli bir şeydir. Bu çok doğru sonuç vermez. Fakat burada yapılan testler ile kanalda yapılmış olan diğer cihazların testleri hep aynı olduğu için lütfen kafanızdaki modellerin pil sonuçlarını bir kağıda yazın. Hangi telefonda pil daha uzun gidiyor bunun kararına nokta atışı olarak karar verin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.